Merhaba.
Nasılsınız?
Merhabalar hocam.
Sesim geliyor mu?
İyi siz?
Evet, geliyor.
Evet, geliyor ama internetsel sıkıntılar yaşıyoruz burada. Dediğiniz gibi mesafeler yüzünden herhalde.
A- aslında iyiydi ama bir bozu, bozukluk yaşandı, bilemedim ben de.
Umarım yayın...
Bir kendi telefondan olmayınca Arhan'ınkinden geliyor.
Tamam, güzel oldu. Umarım ki bu süre içerisinde biraz toparlamış olur. İlk yayınımızda ben de aynı problemi yaşadım. Burada da çok yağmur var ve sesim sürekli git gel oldu.
Hı hı.
Umarım artık aynı problemleri yaşamayız. Evet bakalım. Siz ikiniz aynı yerde ne yapıyorsunuz?
Ee, ikimiz aynı yerdeyiz. Washington Academy adlı bir okulda okuyoruz.
Evet.
Amerika'da Maine enale- eyaleti dediğimiz bir eyalet burası. Ee, Kanada sınırı yakın, A- Atlas Okyanusu kıyısında. Ee, yani bayağı uç bir kısımda okuyoruz.
Evet, evet.
Ee, yaklaşık iki ay önce geldik. Ee, gerçekten güzel deneyimlerimiz oldu. Çok güzel bir okul olduğunu söyleyebilirim yani. Ben kendi açımdan çok memnunum.
Tamam. Aynı şekilde ben de.
Ee, yani güzel.
Tamam. Evet. Arhan?
Evet, aynı şekilde ben de Kerem'e katılıyorum yani e, yaklaşık bir iki buçuk ay oldu sanırım geleli. Tam artık e, orasını hatırlamak güç olmaya başladı. Sanırım otuz Eylül'dü buraya geldiğimizde.
Hı hı.
Ee, yani okul okulla olan ilişkimiz ve yani okula karşı e, bakış açımız yani zamanla gelişti ve yani kesinlikle daha hoş oldu. Yani tabii bir bakımdan pozitif yanlar olurken bir bakımdan da negatif yanlar olmadı da değil.
Hı hı.
Ee, tabii onlara da sonra bahsetmek bahsedeceğiz tabii zaman gelince.
Tamam. Tamam. O zaman biraz baştan başlayalım. Şimdi aslında siz ikiniz farklı şehirlerdensiniz. Yani Türkiye'de farklı şehirlerdeydiniz. Ee, Arhan İstanbul'daydı, Kerem
Aynen evet.
Evet.
Mersin'deydi, değil mi? Doğru.
Ben yok ben <laughs> Bursalıyım.
Aa,
Bursa.
Ee, ben Bursalıyım. Mersin benim e, ben zamanında eskiden de Tarsus Amerikan Lisesi'nde okuyordum yatılı. Mersin okuduğum okuldayım.
tamam öyle. O zaman sırayla gidelim.
Yani.
Önce Arhan'dan başlayalım Kerem, müsaade edersen. Ee, şimdi Arhan, Türkiye'den, İstanbul'dan nasıl oldu?
Tamam.
Nasıl başvuru gerçekleştirdin? Ee, Amerika'ya neden tercih ettin? Ee, yatılı okulda mısın? Özel ok- devlet okulunda mısın? Aile yanında mısın? Yatılıda mısın? Bunlarla ilgili böyle tarihsel süreciyle kısaca bahsedelim.
<laughs> Ee, okey tamamdır. Yani şimdi en baştan başlamak gerekirse e, bizim yani bu e, yurt dışı hayali benim yüksek olasılıkla sekizinci sınıftan beri vardı. Yani biz böyle ufak ufak düşünüyorduk falan. Aa, tabii en büyük aksiyonu yalan söylemeyeyim annem aldı yani. Ee, ben yine böyle e, şey yapıyordum yani şu mu olsa bu mu olsa falan diye yapıyordum ama bu asıl işte yok şuraya başvuralım, şuradan fikir alalım falan. Genellikle annem taşıdı. Onun için de teşekkür ediyorum ona. Ee, ondan sonrasında N C A ile tanıştık tabii. Ee, Amerika fikrinin nereden geldiğini söyleyeyim ben ilk önce. Yani benim okumak istediğim, ben ya- bunu daha çok okumak istediğim alana göre e, şey yaptım, da düşündüm ve aynı zamanda yani e, Amerika'nın bize getirebileceği seçeneklerin daha fazla olduğu görüşündeydim.
Hedeflerin evet, hedeflerin doğrultusunda sana en e, sağlam kazanımları sağlayacak ülke Amerika olduğu için orayı tercih ettin.
Bu yüzden e, Amerika'yı.
Doğru mu anladık?
Aynen, evet. Aynı zamanda işte bizim eğitim sistemimizle karşılaştırınca yok işte sosyal aktiviteler olsun, akademik başarı olsun falan. Bu şekilde Amerika'da karar kıldık ve dolayısıyla da e, sizin yani N C A'ye başvurduk.
Tamam. Hı hı. Başvuru yani başvuru yaparken evet başvuru yaparken Türkiye'de kaçıncı sınıftaydın?
E, tabii daha farklı seçenekler de. E, Türkiye'de başvuru yaparken dokuzuncu sınıftaydım ilk başta.
Şu anda Amerika'da kaçıncı sınıftasın?
Yani
Evet, yani dokuzuncu sınıftayken de on birinci sınıfa başvuru yapabildik.
şu anda on birinci sınıftayız.
Tamam. Peki.
Evet, aynen yapabildim. Yani bunun da asıl e, şeyi benim hazırlık yılı okumamdan kaynaklanan bir şeydi.
Hı hı.
Bu sayede de burada on biri okuma fırsatı buldum.
Tamam, teşekkür ederim. Kerem, biraz da senden dinleyelim. Nasıl oldu süreç?
Ee, Benim aslında biraz ani gerçekleşen bir olay oldu.
Bağlantı.
Ee, alo, geliyor mu sesim iyi?
Evet, dinliyoruz. Geliyor sesin.
Ha. Ee, yani ben yıllardır, e, ben bayağı küçüklükten, küçüklüğümden beri Amerika'ya gitmeyi isteyen biriydim. Hem ailem de istiyordu, ben de e, merak ediyordum. Hem oranın e, eğitim koşulları, e, diğer tarz bütün koşullar olarak yani her tür e, şekilde iyi bir e, ülkeydi. E, nasıl başvurdum konusuna gelecek olursak eğer, e, biraz hızlı oldu. Benim aslında yani deprem olmuştu. E, Şub- Şubat mıydı sanırım neydi? Ee, yani deprem olduktan sonra bir gün annem beni aradı ve internetten N C adlı bir site bulduğunu ve buna başvurduğunu söyledi. Amerika, Arjantin, Kanada'ya gibi böyle ülkelere e, öğrenciler yolladığını ve onların böyle orada e, tecrübeler yaşadıklarını, okul okuduklarını söyledi.
Tamam.
Benim de gerçekten hoşuma gitti. E, zaten istiyordum Amerika'ya gitmek. E, büyük bir hayalimdi. Asıl amacım aslında üniversitede gitmekti ama e, böyle bir koşulu, böyle bir şansı yakalayınca hemen başvuralım dedik.
Tamam.
E, çok güzel bir e, deneyim oldu benim için de. Burada iki aydır buradayım ben de. E, gerçekten çok güzel arkadaşlıklar edindim. E, çok güzel bir okul. E, genel olarak böyle benim.
Peki. Ee, siz yatılı okulda eğitim alıyorsunuz.
Evet, özel okuldasınız.
Evet, doğru.
Yatılı e, olarak eğitim alıyorsunuz.
Aynen doğrudur.
E, okulunuzla derslik, yani e, daha doğrusu kaldığınız yerle okul alanı, ders alanınız ne mesafede? E, süreç nasıl ilerliyor orada?
Ee, Yani şunu söyleyecek olsam şansımıza yani okulla bizim yani dorm dediğimiz ya yaşam alanımız çok çok yakın. Yani biz iki adım yürüyerek direkt okulumuza ulaşabiliyoruz. Hatta akşam yemekleri için de her gün okula gidiyoruz biz aslında.
Peki güvenlik durumu nedir?
Okul yemekhanesi de bizim için.
Biraz böyle ormanlık bir alanda olduğumuz için yani biraz şehir dışındayız.
Yurt içerisindeki güvenlik.
Ee, şehre gitmemiz bir
Ha, yurt içerisindeki güvenlik e, bana kalırsa gayet yeterli.
Yani bir sorun yaşadığınızda ulaşabileceğiniz insan oluyor mu her
Ee, evet oluyor. Yani bizim dormda, yaşam alanımızda her zaman bir gönüllü bir öğretmen oluyor. Yani daha doğrusu gönüllü demeyeyim de görev icabı her gün değişmiyor olarak do aynen dorm parents dediğimiz öğretmenler oluyor.
Nöbetçi.
Bu öğretmenler aynı zamanda okulumuzdaki hocalarımız da oluyor. Aynı zamanda da bizimle burada yaşıyorlar. O yüzden aramızdaki samimiyet de çok büyük derecede artmış oluyor bizim açımızdan.
Tamam. Peki derslerle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı? Yani zorluk derecesi nedir? Sizi zorladı mı? Dil konusunda özellikle.
Ee, yani buraya Amerika'ya gelmemizin bir yanı da derslerdi tabii ki. Ee, ben İngilizce olarak çok zorlanmadım. Ee, yani e, ben yani tabii şey yapıyordum, ben de tırsıyordum ama çok bir sıkıntı yaşamadım.
Evet, aynı şekilde ben de.
Dersler konusunda dersler e, sıkıntı yok, bir sıkıntı. E, ders müfredat, e, ders programları gayet güzel. E, ben derslerimi de değiştirebildim. İstediğim dersleri de alabildim. Ee, bizim okulumuzda derslerimizi değiştirme hakkına sahibiz. Ee, ve güzel dersler aldım. Matematik dersi, İngilizce dersi, e, Amerika hükümet
Ama matematik.
Evet.
dersi alıyorum. Ee,
Kerem, e, senin sanıyorum ki basketbolla ilgin var.
evet, basketbolda ilgim var. Ee,
Bu konuyla ilgili anlatmak istediğin.
şey, basket sezonu daha yeni başladı. Ee, yani yaklaşık başlayalı bir hafta oldu. Bir takım var. Girmeyi planlıyorum bakalım.
Türkiye'de basketbol oynuyor.
Hayırlısı diyelim. Yani daha girmedim çünkü biraz ders. Evet, oynuyordum. Ee, dersler açısından biraz yoğunum. Ondan dolayı daha giremedim ama daha zamanım var.
Evet.
O gireceğim hayırlısı.
Peki bu sporsal aktiviteler dönem dönem mi gerçekleşiyor? Yani senenin başında başka.
Evet, burada dönem. Ee, sen
Yani şöyle bir şey, e, bunlar yani Amerikalılar e, dediğimiz gibi e, dönemlik yapıyorlar sporları. Bir dönem bittiğinde o sporu bir daha en azından yani okulla birlikte, takımla beraber yapamıyorsun. E, Bu açıdan ben mesela e, e, soccer'a ilgiliydim Türkiye'de de.
Hı hı.
Ama tabii Türkiye'deki okulumda öyle işte okul takımı vesaire falan olmadığı için o, bu fırsatı elde edememiştim. Ama Türkiye'ye gelince ve aynı zamanda ay sorry e, özür dilerim.
Amerika.
E, Amerika'ya gelince e, bu aynı zamanda da hızlı aksiyon alınca okul takımına girebildim ve işte e, çok daha fazla dostluklar, çok daha fazla özellikle futbol alanında gelişme ve işte yok e, farklı okullarda maçlara gitmemiz falan sosyal aktiviteler bakımından çok büyük bir e, artı oldu benim için. Aynı zamanda bu dönemlik ya benim için de aynı zamanda soccer sezonu bitmiş durumda şu anda. Kış olduğu için ve buradası dediğimiz gibi bir uç bir bölge olduğu için çok fazla kar yağacak gibi duruyor. Yani şu anda da dışarıda kar var. Ee, bu yüzden soccer e, sezonu bitmiş durumda kış olduğu için.
Hı hı.
Daha çok indoor sporlarına e, yöneliyorlar. Bu şekilde bunlar.
Tamam. Biliyorsunuz oryantasyon kampta bazı konulara değinmiştik sizlerle. Kültürel şok da bunlardan bir tanesiydi. Sizin kültürel şokunuz ne oldu? Ya da oldu mu?
Ee, yani oldu, evet oldu.
Nedir?
Yani şimdi e, birinci şey <laughs> ye- yemek bakımı, yemek açısından bir tık e, etkilendik. Yani şimdi bizim Türk mutfağını düşününce yani herkesin aklında birçok çeşit yemek geliyor. Yok, e, bayağı zengin bir mutfağımız var. Ama aslında bakarsanız yani Amerika'da bu bir tık daha farklı. Yani kötü demiyorum, elbette güzellikleri var. Yani bizim bizim okulumuzda vesaire. Ama tabii bizim mutfağa göre bir tık daha e, düşük yani kapasitede olduğu için ilk başta böyle bir Türk yemeklerine özlem açıkçası benim için oluştu.
Hı hı.
Ama şu an tabii ki alışıyoruz yani.
<coughs> Pekala.
<laughs>
Şimdi bir sorumuz varmış. Ben onu cevaplandırayım kısaca. Ee, erken, en erken kaçıncı sınıf uygun olur diye bir soru gelmiş. Serdal Bey. Serdal Bey, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu tamamıyla öğrenciye göre değişebilecek bir durum. Yani siz dokuzuncu sınıftaki öğrenciniz için bunu isteyebilirsiniz ama biz size şunu da diyebiliriz. Öğrencimiz için daha erken onuncu sınıfta gitmesi daha uygun da diyebiliriz. Ya da gerçekten dokuzuncu sınıfta git, e, gitme durumunda da olabilir öğrenci. Bunu belirleyen tamamıyla öğrencinin kişisel yani özel durumları. E, uyumluluk, uyum sağlayabilecek mi? E, ya da işte dersler konusunda yeterliliği var mı? Dil konusunda yeterliliği var mı? Bunlara bakılması gerekiyor. O yüzden bu öğrenciye göre değişiklik gösterir. Ama programı lise düzeyindeki bütün öğrenciler e, başvuru gerçekleştirebilirler. Hazırlık sınıfı dahil olmak üzere, on ikinci sınıfta dahil olmak üzere bütün öğrenciler başvuru yapabilirler. Mesaj kısmından bir numara bıraktım. Bu numaradan bana ulaşabilirsiniz. N C A World'un kayıt departmanından Yeliz ben. İstediğiniz zaman konular hakkında bilgi veririm size, yardımcı olmaya çalışırım. Onun dışında, şimdi gençler, <laughs> güzel bir oryantasyon yaşadık sizlerle. Gayet keyifliydi, güzeldi de eğlendik. Orada hem bilgi aktarımı da yapıldı sizlere. Yeri geldi eğlendik, yeri geldi yoğun bir şekilde bilgi aktarımları da gerçekleşti.
Evet, evet.
Sıkıldık da, eğlendik de. Şimdi o sürecin e, iyi ki de yapmışız mı diyorsunuz, yoksa olmasaydı da olur mu acaba?
<laughs>
Ee, bence uçak konusunda gerçekten çok yararlı bilgiler vardı. Yani e, ben açıkçası bayağı stres yaptım uçak e, konusunda.
Evet, evet, evet. Katılıyorum.
Kaçırır mıyım? İşte bir şeyimi unutur muyum? Bagaj sıkıntısı var. E, bilmem ne falan. Yani bayağı bir burada öğrendiğimiz üç günlük programda öğrendiğimiz bütün o uçakla ilgili bilgiler bayağı işimize yaradı. E, gerçekten teşekkürlerimi ediyorum ben de.
Aynı zamanda da e, bize yani vizeye de hazırlamıştınız.
E, evet.
O da aynı zamanda çok etkili oldu. Özellikle yani bizim vizemiz J bir'dan F bir'a değişince iki kez yapmak zorunda kaldık bunu. Ama tabii aynı şeyi yani sizin verdiğiniz bilgilerle bunu yapınca tabii o vizeyi de almak daha da kolaylaştı bizim açımızdan.
Evet. Peki akademik planlarınızla ilgili e, şu an netleşmiş bir durum var mı?
Bu da gayet yararlıydı.
Yani Arhan mesela ben kesinlikle Türkiye'ye döndüğümde bunu bunu gerçekleştireceğim, şunları yapacağım, I E L T S TOEFL alacağım gibi planların nelerdir?
Ee, Yani evet, açıkçası benim hedefim burada, yani buradan yararlanabildiğim kadar yararlanmak. Özellikle İngilizcem çok gelişeceği için e, bu bakımdan e, alabileceğim işte sınavlar olsun vesaire onları almaya çalışacağım. İşte e, bunun için de hazırlıklarımız e, S A T olsun, S A T almayı düşünüyorum.
Evet.
I E L T S, TOEFL e, bakımından onları almayı düşünüyorum bu senenin sonuna doğru.
Evet, bu konuya değinmişken şunu da sormak istiyorum size. Şimdi çok fazla soru geliyor. Önceki yayınlarda da bu sorular geldi. Dil seviyemizin ne olması gerekiyor? Yani advanced seviyesinde, C bir seviyelerinde İngilizce ihtiyacımız var mı diye sorular geliyor mesela. Sizin oraya giderkenki İngilizce seviyenizle şu anki, yani ortalama iki iki buçuk aydır oradasınız sanırım. Oldu değil mi o kadar? İki buçuk ay olmuştur. Evet.
Evet.
Gittiğinizdeki İngilizcenizle şu andaki İngilizceniz arasında bir fark görebiliyor musunuz?
Evet, iki buçuk ay. Okey.
Ee, ben açıkçası görüyorum, evet gelişti gerçekten. Ee, daha yavaş konuşuyordum. Ee, biraz da tabii ilk zamanlarım olduğu için biraz korkuyordum yani. Ee, ama öyle bir şeye gerek olmadığını fark ettim ve rahat rahat konuşunca gerçekten açılıyor insanın bir süreden sonra ağzı da.
Aslında kendimizi ifade edebilecek noktada bir İngilizcemizin olması bu programa e, adapte olmamız için bize yeterli olacak. Doğru mu?
Ee, ya, evet doğru, mesela bizim yani e, kendim için değil de e, bazı arkadaşlarımız var. Ee, bayağı kötü yani İngilizceleri, yani hiçbir şey konuşamıyorlar.
O kadar kötü.
Ee, yani A iki seviyesi falan bir arkadaşımız vardı ama bayağı öğrendi o da iki buçuk ayda. Ee, eskiden yani hiçbir şey konuşamıyordu. Şimdi gerçekten konuşmaya başladı o da. Ee, yani gelişi gelişiyor zamanla gerçekten konuştukça.
Evet. Peki sizin özel olarak e, Yeliz abla bunları söylememiştik, bunları da söyleyelim dediğiniz şeyler var mı? Anlatmak istediğiniz bir şeyler, yaşadığınız özel durumlar. Evet, bunları kesinlikle öğrencilere de anlatalım, veliler de bilsin. Ona göre <laughs> örnek alsınlar.
Bekle. Yani ben anlatabilirim özellikle e, şimdi yani velileri düşününce a, sesim geliyor mu?
Evet, yayın dondu sanırım yine. Evet, şu an geliyor.
Hı, okey, tamamdır. Ee, yani ben özellikle dorm yaşamından yani yurt yaşamından bahsetmek istiyorum. Çünkü yani veliler bu şeyleri seçince yani aile yanı mı e, yoksa bir yurtta mı kalma olayı geliyor. Ya o soruyla karşılaşıyorlar ve bazen e, aile yanı yani onlara daha böyle yakın gelebiliyor. Yani bize de ilk başta öyleydi açıkçası. Ama tabii yurdu görünce e, benim fikrim şu anda çok daha farklı mesela yani.
İyi ki yurt mu diyorsun?
Yani E- Evet ya öyle diyorum yani.
Ben de.
Tabii aile yanında e, daha işte bir aile ortamı, sıcak ortam falan çok güzel. Ama buradaki yaptığın aktivitelerle, e, edindiğin arkadaşlıklarla aynı zamanda bizim o bahsettiğim dorm parents'lar yani öğretmenlerimizin de bize aynı zamanda bir anne baba olması e, bu bakımdan bir eksiklik hissettirmedi bize açıkçası. Aynı zamanda işte her her hafta sonu yaptığımız geziler olsun, derslerimizde bize öğretmen oldukları için özellikle derslerimizde boş zamanlarında bize yardım etmeleri olsun. Ee, herhangi birinin happy birthday yani doğum günüsü vesaire oldu. Mesela benim dün doğum günümdü.
Bu yıllar.
Yani hep hep birlikte mesela çok çok güzel vakit geçirdik. Evet, teşekkür ederim. Yani hem e, bu öğretmenler, dorm parentlar organizasyon e, işini hallediyorlar. Hem de böyle çok daha zevkli bir ortam oluyor. Bu bu tarz durumlar olsun falan kesinlikle çok daha avantajlı oluyor açıkçası benim için. O yüzden e, ben as- asıl buna bahsetmek istiyorum.
Tamam. Kerem, senin anlatmak istediğin şeyler var mı?
Ee, ben Ben ders konusunda değineceğim. Ben dersler konusunda gerçekten memnunum. Ee, A P dersleri alıyorum ben. Ee, zaten amacım burada üniversite okumak.
Hı hı.
Hayırlısı bakalım yapacağım. Ee, A P müfredatı olarak çok memnunum. Ee, yani insanlara buraya gelip burada eğitim almasını yani gerçekten öneriyorum. Yani burada bence alınması lazım. Hem programlar Türkiye'dekine göre daha farklı. Türkiye'de mesela okullar dörtte bitiyordu. Ben e, eski okulumda dörtte bitiyordu. Burada ikide bitiyor. Ee, daha insanlara sosyal aktivite, daha sosyalleşme şansı veriliyor. Gerçekten çok da güzel. Ee, çok memnunum. Hem e, dormdaki arkadaşlarımız da sağ olsun. Onlarla da çok güzel vakitler geçiriyoruz. Geziler yapıyoruz. Ee, yani çok memnunum. Bence herkesin yapması ve e,
Şimdi özel bir soru soracağım. Tamamla.
efendim?
Sen cümleni tamamla.
Ha, bu bu yani bu tecrübeyi elde etmesini bence gerektiğini düşünüyorum.
Tamam. İkinize özel bir soru soruyorum. Birlikte çok fazla zaman geçirmiyorsunuz, değil mi?
Tamamdır. <laughs>
Ee, şimdi be- biz arkadaş grubumuz var. Biz hep birlikte genelde vakit geçiriyoruz.
Yani evet, yani şimdi şöyle bir durum e, olur mu diye korkuyor yine insanlar.
Ee,
Yani işte ben e, bu yere göndereceğim ama mesela e, Türk'üm ben, bir Türk daha var. Acaba işte bunlar çok mu birbirlerine çekilirler? Hep oy, öyle mi konuşurlar falan filan.
Evet.
Yani açıkçası bence bu çok doğru bir e, şey değil. Yani biz bu durumu yaşamadık. Tabii ki birlikte takılıyoruz. Tabii ki aramızda da Türkçe konuşuyoruz.
Hı hı.
Yalan değil.
Evet,
Ama a, belirli bir yani yüksek ölçüde fazla kişinin olduğu bir ortamda hem bir sürü farklı milliyetten kişinin yaşadığı için birbirimizle anlaşmak için mecburen çok fazla bir şekilde İngilizce konuşmak durumunda kalıyoruz.
Tamam. Size gelen bir soru var.
Ama aynı zamanda
Evet, aynı zamanda
ama aynı zamanda tabii bu kişiden kişiye de değişen bir durum yani. Mesela bizim <laughs> e, dormda bazı İspanyollar var mesela. Onlar onların kendi aralarında çok fazla İspanyolca konuşması İngilizce konuşmaya çalıştıklarında fark ediliyor yani gelişimin ne ölçüde değiştiği. O da önemli bir durum yani.
sizler de aslında bu örnekleri görerek dikkat ediyorsunuzdur. Tamam. Size bir soru var mesajlar kısmında.
Evet, aynen.
Hangi okuldasınız?
Tabii.
tabii. Washington Akademi adlı okuldayız.
Evet, şey gitti sanırım. Bağlantı yavaşladı. Sesinizi duyamadık.
Ee,
Bağlantı yavaşladı.
Alo, e, Washington Academy okulumuzun ismi.
Evet.
Aynen. Yatılı ve özel okuldayız. Maine bölgesindeyiz. Ee, buranın güzel okullarından birinin içerisindeyiz şu anda.
Gerçekten güzel bir okul. Ee, o biraz orman kesiminde kalıyor bizim okulumuz. Hem
Yani tabii ama bu değildir ki ormandır yok işte ıssız bir yerdir falan değil yani çok güzel çok aşırı iyi bir doğal çevresi var işte yok ormanlar olsun göller olsun falan.
ya evet
Ee, çok güzel bir manzarası var yani açıkçası bu bölgenin.
evet ve
Aynı zamanda kar alması da güzel bir ölçüde kar alması da burayı çok daha zevkli kılıyor bana göre açıkçası.
ve orman olması da yani sporsal aktivitelerini de arttırıyor.
Evet, aynen.
Ee, si- doğa etkinlikleri.
Yani doğa kulüpleri, e, farklı spor dalları.
Ee, evet bir sürü. e,
Mesela bizi geçen e, şey bilgisini aldım. Zamanın yani bir ay sonra sanırım tam kış ortasında bizi ice fishing'e götüreceklermiş mesela.
Eşsiz deneyimler.
Çok farklı bir deneyim olacak yani.
evet gerçekten. Ee, yani orman diye şey değil yani ben ben memnunum.
Evet. Tamam o zaman. Ee, son cümlelerimizi alalım. Biz de şu anda izleyen öğrencilerimize, velilerimize tavsiyelerimiz nelerdir? Sizce imkanı olan kişiler bu programı değerlendirirler mi? Yoksa eğlence mi biraz? Son cümlelerimiz nedir? Bunu da verelim.
Okey, tamamdır. Söyle, e, dürüst olmam gerekirse kesinlikle bunu değerlendirmeleri gerekiyor. E, çünkü yani bizim ya kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir durum bu. Sesim gelmedi sanırım az önce.
Evet, başını anlayamadık.
Hı, okey. Tamamdır. Ee, demem o ki kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir durum bu. Ee, çünkü öncelikle yani kesinlikle dünyaya bakış açın çok değişiyor. Yani o e, farklı milliyetten insanları görmek ve onların kültürleriyle, yok işte İtalyanı olsun, İspanyolu olsun, yani Taylandlısı bile var bizim okulda mesela ve o, o benim oda arkadaşım. Yani hayatımda tanımadığım, yani daha önce görmediğim bir insan ve çok farklı bir kültürden bir insan. Özellikle bu bakımdan çok güzel, yani sizin dünyaya olan bakış açınızı değiştiren bir durum. Aynı zamanda akademik başarıda özellikle A P dersler açısından çok büyük yararı olacağı için üniversitede. Bu konuda da kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir durum. Sosyal aktivitelerden bahsetmiyorum bile. Çünkü yani her yerde karşımıza çıkıyor bunlar ve iyi, yani kaçışınız yok sosyal aktivitelerden ve bu sizi aşırı derecede geliştiriyor yani.
Tamam. Kerem, senden de duyalım.
Ee, ilk önce İngilizcesini geliştirmek isteyen herkes için tavsiye ederim. Ee, İngilizcem kötü, konuşamam, rahat edemem, korkuyorum diyenler e, bence hiç telaş yapmasınlar. Ee, gerçekten biz de en başta öyleydik ama herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Gerçekten çok rahat bir ortam. Ee, yani çok mutlu olacaklarını düşünüyorum ben gittiklerinde. Ee, hem yatakhanesi olsun hem aile yanı. İkisi de bence ayrı, e, farklı farklı taraflarıyla hepsi bence güzel. Ee, Arhan'ın da söylediği gibi dersler, sosyal aktiviteler, arkadaş çevresi, e, öğretmenleri, doğası, yani e, okulu, e, her şeyle çok güzel bence.
Her şeyiyle eşsiz. <laughs>
E, yani bence bence herkesin e, e, şansı varsa bence denemesi gereken e, bir e, tecrübe. Yani
Program. Evet, tecrübe. Güzel tecrübeler.
evet.
Eşsiz deneyimlere tanıklık ediyorsunuz, yaşıyorsunuz bunları. Döndüğünüzde de çok çok daha fazlalarını dinleyeceğiz sizden eminim. İkinize de çok teşekkür ederim. Zaman ayırdınız, bizlere eşlik ettiniz. Sorularımızı cevaplandırdınız.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İlerleyen yayınlarda umarım tekrar görüşürüz.
Sağ olun. Teşekkür
Belki ikinci dönem tekrar yaparız bunları. O zaman çok daha farklı şeyler duyacağıma eminim. Güzel hikayeler.
Olur, olur.
<laughs>
Sağ olun.
Tamamdır.
Sağ olun.
Evet, dersler çok önemli. Gerçekten çok önemli. Ama orada yaşayacağınız e, sosyal deneyimler çok çok daha önemli.
Evet.
Yani ikisini de dengede tutmak lazım. Tamamıyla derse gömülmek de değil ya da tamamıyla sosyal aktiviteye boğulmak da değil. İkisini de dengeli bir şekilde harmanlayarak bence çok güzel noktalara geleceksiniz. İkiniz de pırlanta gibi çocuklarsınız. O zaman görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Çok sağ
Sağ olun.
Hoşça kalın.
olun.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.